Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok hareketli bir dersimiz olacak. Çünkü bugün dersimizde epey bir aktif olmuş olacağız. Bugünkü dersimizde kullanacağımız hiçbir malzeme yok. Sadece kendi bedenimizle, kendi vücut ağırlığımızla egzersizler yapacağız. Bunun için direkt olarak esneme hareketleriyle başlayacağız. Herhangi bir koşu veya sıçrama hareketleri yapmayacağız. Sadece kaslarımızı esneterek egzersizimize hazır bir hale geleceğiz. Hadi bakalım. Kollarımı açıyorum yana. Ellerim bitişik, el parmaklarım bitişik. Öne doğru hareket ettirerek kollarımı daireler çiziyorum. Hadi bakalım. 5'e kadar sayalım hep birlikte. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi yavaşça kollarımı yana alıyorum. Kollarımı sallayarak dinlendiriyorum. Ve tekrar açıyorum kollarımı. Şimdi de geriye doğru hareket ettirerek daireler çizeceğim. Hadi bakalım. Hop. Evet. 5'e kadar sayabiliriz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi tekrar kollarımı indiriyorum. Ayaklarım şu an bitişik. Diz kapaklarımı bükmeden aşağıya eğiliyorum. Esniyorum ve ellerime minik minik yürüyerek geriye doğru hareket ediyorum. Ayaklarım bitişik ve düz. Sadece üst bedenimle döndüm. Şimdi diğer tarafa minik minik yürüyebiliriz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve düzeldik. Şimdi ayaklarımı açıyorum. Omuzlarımdan biraz daha geniş açıyorum ayaklarımı ve iki elimle birlikte sağ ayak bileğimi tutarak esniyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, tekrar düzeldim. Şimdi bu taraftaki ayak bileğimi tutacağım. Uzandım ve esnedim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve tekrar ayağa kalktım. Şimdi hazır ayaklarımız açıkken Bu taraftaki dizimi büküyorum. Ama diğer taraftaki bacağımı hiç bükmeden dümdüz bir şekilde esnetiyorum. Burada yerden destek alabilirsiniz çocuklar ellerinizle. 5'e kadar sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kalktım ayağa. Şimdi bu tarafa doğru esneyeceğiz. Evet, dizimi büktüm. Diğer dizim dümdüz. Ve 5'e kadar sayabiliriz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve düzeldim. Ayaklarımı tam birleştirmiyorum. Yine omuz hizamda. Ve hareketlerimize başlayabiliriz. Bugün dediğim gibi sizlerle hareketli bir ders. Tabii olduğundan biraz daha fazla hareketli bir ders işleyeceğiz. Ellerim belimde. Şimdi sağ kolumla, bir kolumla çapraza doğru kolumu uzatıyorum. Uzattığım kolum bu pozisyondayken diğer kolum belimde ve ayaklarım gördüğünüz gibi hiç hareket etmiyor. Sadece üst bedenimle dönüyor. Ve tekrar elim belimde. Diğer kolumu uzatıyorum. Bu hareketi yaparken uzattığınız kolunuzun, ellerinizin parmak uçlarına bakabilirsiniz. Ve tekrar ellerim belimde. Diğer tarafa ve belimde uzattım. Şimdi hazırsanız harekete başlayalım. Bu hareketi 14 tane yapacağız çocuklar. Hadi bakalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve son 14. Evet, tekrar ellerim yanımda ve indiriyorum ellerimi. Güzel bir nefes alalım. 10'a kadar sayalım, dinleyelim ve sonraki hareketimize geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi diğer hareketimize geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, dinlenmemizi de gerçekleştirdik. Sonraki harekete hepimizin hazır olduğunu düşünüyorum. Ve ellerim tekrar belimde. Bu hareketimde bir bacağımı yukarı kaldıracağım. Yukarı kaldırdığım bacağımın çapraz koluyla da ayak parmak ucuma dokunacağım. Yani bu hareketi yapıyoruz. Evet, bir bacağımı kaldırırken kaldırdığım bacağımın çapraz koluyla da ayak parmak uçlarıma dokunuyorum. Hadi bir kere daha deneyelim. Uzattım ve çapraz elimle dokundum. Uzattım ve çapraz elimle dokundum. Burada yukarı kaldırdığınız ayağınızın yukarıya doğru bakması gerekiyor. Yani ayak parmak ucunuzun yukarıya, gökyüzüne bakması gerekiyor. Böylelikle ayak parmak uçlarımıza daha rahat dokunabileceğiz. Hadi bakalım. Bu hareketi de 14 tane yapacağız çocuklar. Hazırsak başlayalım. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Evet. Bu hareketi de tamamlamış olduk. Şimdi yine güzel bir nefes alalım, dinlenelim ve sonraki hareketimize geçelim. Haydi 10'a kadar hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bir sonraki hareketimize geçebiliriz. İkinci hareketimizi de tamamladık ve dinlendik. Şimdi son hareketimize geçebiliriz arkadaşlar. Son hareketimizde daha rahat görebilmeniz için ben size yan göstereceğim. Ellerim yanda, ayaklarımın arasında çok az bir boşluk var. İsterseniz kapatabilirsiniz de. Ve şimdi gösteriyorum. Daha sonra birlikte deneyelim. Ellerimi yukarı kaldırıyorum. Mindere koyuyorum ve bacaklarımı tek tek geriye doğru alarak bu pozisyonu alıyorum. Ve tekrar bacaklarımı kendime doğru çekiyorum ve ayağa kalkıyorum. Hadi bakalım, hazırsak hep birlikte başlayalım. Bu hareketi 12 kere tekrarlayacağız çocuklar. 1, 2, 3, hop. Ellerim yukarıda, minderdeyim. Bacaklarım arkada. Kendime yaklaştırıyorum ve kalkıyorum. Bu bir. Uzattım, kendime çektim. Bu 2. Şimdi tekrar uzattım. Kendime doğru çektim. 3.
4, 5, 6, yarısına geldik bile. 7, 8, 9, 10, 11 ve son 12. Evet çocuklar, bu hareketimizi de tamamladık. Bugünkü hareketlerimiz sizin seviyenize göre güzel hareketlerdi. Bu yüzden hepinizin yapabildiğini düşünüyorum. Ve sizi alkışlıyorum. Siz de kendinizi alkışlayın lütfen. Çünkü bugün çok iyi bir iş başardık birlikte. Sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.